Sonlarında
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ali Yasin'le birlikte. Ali Yasin hoş geldin bu arada.
hoş bulduk.
Bugün NERF şakaları oynuyoruz, evet. Ne oldu hakkımda bir fikri olan yazsın.
Evet, bu, arkadaşlar bunun, bunlar NERF şakalarında silahlar oluyor. Bir de bu insanlar eğer sizi çok fazla görürse hemen yanıyorsunuz ve yeni silahlar kazanıyorsunuz. Evet. Şimdi Alp, senden bazı şeyleri duyalım.
Şimdi ben bu oyunda kırk sekiz levelim. Ali Yasin sen kaç leveldin?
Ben ben şimdi level olarak otuz dokuzum arkadaşlar.
Evet.
Ve bazen adamlar...
Ve hadi başlıyoruz Ali Yasin'im, başlıyoruz. Ateş etmek için basılı tut. Tuttum. Aha, herkes kalktı.
Bu arada arkadaşlar, Alp arkadaşlara bilgi verelim mi?
Oha.
Bu arada arkadaşlar bazı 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 oyunculara vuruyorsunuz ya. İşte o eğer o o oyun, oyuncuda bazen silah da olabiliyor değil mi Alp?
Evet. O da onun mermisi de çıkınca değmeyecek.
Evet. Eğer onun mermisi çok fazla değerse yanarsınız.
Evet, güzel. İki kişi kaldı bende. Güzel. beş
Ben şimdi bir video izliyorum.
üç
Arkadaşlar ben şimdi yeni bir tane silah kazandım.
iki, bir. Adı ne Ali Yasin?
Adı Mega. Yeni bir silah. Adı Mega.
Çınar Sabili'de olan mı? Aha! Bende silah çıktı. Bostamayız lan biz.
Evet arkadaşlar şu an son mermimi attım ve bum öldürdüm.
Droborsun. Aha. Gördü beni terbiyesiz. Al bunu da benden ye. Tamam.
Tık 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 tık.
Uuu. Bonus bölümde kullandığım silaha çok yaklaştım. Yeni bir silah. NERF Ultra'dan geliyor bu silah. Evet, bende de bir reklam çıktı. Şimdi ne diyor bu?
Son mermiyi beğendim.
Besliyoruz böyle. Oo. Sık abi. Aha, üçü de silahlı. Oha. Ah tamam, biri gitti. Ha tamam, şimdi kız olana vuruyoruz.
Ben de son kişi kaldı arkadaşlar. Ben de son kişi kaldı.
Adam nasıl da saklanıyor. Dur. Bir o kaldı. Bir şu bende megalı kaldı. Selamünaleyküm. Ha, beş kaldı. Hayır.
Aleyküm selam.
Dur şimdi. Onlar istedi. Ben de o zaman bir efsanevi alayım.
Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam.
Abi ben o...
Aleyküm selam.
Ya abi beş güçlü bu ya. beş güçlüdür.
Aleyküm selam.
Bunu kuşanalım. Dur bunu da öl.
Hoppa bye.
Abi. Tam sıkacak. Direkt öldürdük adamı. Şimdi durun. Benim bir sürü silahım var arkadaşlar. Şimdi dört güçlü silah seçelim. Bu silah arkadaşlar ikişer ikişer vuruyordu. Ha, üçlü vuruyordu bu, doğru. Çınar abinin silahına benzeyen silah iki vuruyordu, doğru. Bu Shelly gibi vuruyor. Brawl Stars'ı bilen, bilmeyenlere linkini koyacağım videoda. Video bitsin hele. Sonra linkini koyacağız. Bu Shelly gibi vuruyor. Açıklamada linkini vereceğim. Mutlaka indirin, indirmeyenler için söylüyorum. Bu arada ben de ilk kişi gitti. Buna da sık. Oo, çifte sıktım. Tamam, kaç oldu? yirmi altı. Sık şunu da yirmi üç. Şunu da sık. yirmi. Şunu da sık. on yedi. Sık. on dört. Sık. on bir. Sık. sekiz. Sık. beş. Sık. iki. Sık. Ve winner. Winner'lığımızı alıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bonus bölüme geldim ben.
Ben
Dantman dur.
yeter kay.
yüz on beş be. yüz on beş para kazandık. Evet, ben arkadaşlar yeni kostümler açmaya devam edeceğim. Dur abi, ikili vuranı alacağım ben. Silah. He, şu beş güçlü. He. Aldım. Abi yalnız bu arkadaşlar çok fazla vuruyor. iki iki vuruyor. iki, dört, altı, sekiz, on. on vurduk. iki, dört, altı, sekiz, on. on vurduk. iki, dört, altı, sekiz derken arkadaşlar benim bir mermim iki vuruyor.
Selamünaleyküm.
Hayır.
Hadi bakayım.
Bak bakalım.
Evet, bizimki yarım saattir gülüyor arkadaşlar. Gülme krizine girdi bizimki. Bak bak bak. Bak bak bak. Nasıl da vuruyor, tipe bak. Yes baby. Ali Yasin, burada videonun sonuna gelelim istiyor musun?
Evet, gelelim.
Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyoruz. Hepinize iyi günler. Hoşça kalın.